in my head and they won't go i got guns in my head and they won't go spirits in my head and they won't go i got guns in my head and they won't go spirits in my head and they won't go You're mm -hmm. oh, you're Edgar'ımız sonunda geldi arkadaşlar. Vermediysen anlamı yok. Ve buradan ücretsiz Edgar'ı alıyoruz. Mükemmel bir şey. oynar mı? Nasıl oynasın hayatım atma çayı? <laughs>

sana çok emek vermiştim sen emeklerimi geri teptin. Ben seni çok sevmiştim sen sevgimi toprağa ektin. Ben çikolata çok severdim sen bir kektin. Gün sonu geldi yine yalnız yine tektim. Kırılmış boğazım bekliyorlar yol ağzım donlar. Bir gün beni sorarlarsa suscan. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlem. <laughs> Bir saniye Beni dinle Dinliyorum Bana dur yaklaşsana kardeşim Yaklaşayım Yaklaş yaklaş dur yaklaş, be. yaklaş Dur Durdum Ne bu kadar taklidin Hadi lan Dur lan ben. White sana kaçma Ya Smartma lan. lan hadi ya Bir arzunuz var mı? Var Salın bizi Çok iyi aklına geldi o ya <релых> Смотри, а он тот куст похож на Лунтика. Точно. <laughs> привет, Лунтик. <laughs> Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье. <laughs> а, -а, -а, а, чуки, о. -о, -о, -о. <посмех> Aşk havuz gibidir. Gerizekalılar girer. Ama benim bir suçum yok. Arkamdan ittiler. Haberu. Kırılmış Bekliyorlar yok. Bunlar sana yazdığım ufak çaplı sözlerim Saat şu an beş buçuk ve kan çanağı bu gözlerim Bırak bu sözleri destan yazsam da olmaz Hangi cümle anlatabilir içimdeki özlemi Tracer. I'm already tracer. What about Widowmaker? I'm already Widowmaker. I'll be Bastion Nerf Bastion You're right so Winston I wanna be Winston Seni günler geri dönemiyorlar Gitmişler gelmiyorlar. ben Aşk yanlış diye güveniyorlar Gerçekleri göremiyorlar, bunlardan bıktım ben Onlar seni sevmiyorlar. günler geri dönemiyorlar geçer gülmüyorlar Sınırları yıktım ben Aşk değilmiş bilemiyorlar Yanlış diye geveriyorlar Gerçekleri göremiyorlar Bunlardan bıktım ben Russian pavilion Brazilian pavilion Chinese pavilion Italian pavilion Sicilian pavilion French pavilion Spanish pavilion Adam var mı adam?

Kafamda farklı farklı düşünce Zaten hayat acımasız kim kaldırır ben düşünce Bir de yaşama tutunmak için fazla güç sarf edince Her şeyin değeri anlaşılır kaybedince Berberden oh, şey eve geliyoruz. <laughs> Dur buraya. Oo, I like it, G. <laughs> müziği başlat hepsini dans ettireceğim Söyle bakalım primo büyüyünce ne olacaksın? Spor hocası olacağım hocam. Sen ne olacaksın Bali? Tekel bayi açacağım hocam. Sen ne olacaksın Pem? Doktor olacağım hocam. Sıra sende tik sen ne olacaksın? bir <laughs> <laughs> я сейчас вот обращаюсь к Господу Богу. Если ты меня слышишь, если ты нас слышишь, сотвори чудо. <плодисменты>

seni aldatıyor oğlum. Kurumuş. Sude mi Sude Nazmi? Sude. Kurumuş. Esmer olan mı sarışın olan mı? Sarışın olan. Kurumuş. Yukarıda mı otur aşağıda mı? Yukarıdaki. Bari bu kızlar güven olmaz mı Ruk ya? Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yolu altı.